Kızarmış tavuk, salata, limonata ve tamamen bize ait gölge bir yer. Teşekkür ederiz Cody.
Bir şey değil abla.
Anlamıyorum. Piknik deneyi yapıyorlar diye tüm yemekleri onların mı yemesi gerekiyor?
Fazla bir şey kaçırmıyorsun. Bu neydi?
Ah, üzgünüm Taylor, deney sona erdi. Robot, helikopter modu.
Ben ekibi çağırayım.
Rescue botlar kurtarmaya hazır.
Çok yaklaşmayın. O şeyin metale ne yaptığını gördünüz mü?
Baba, limana doğru gidiyor.
Boulder, beni takip et. Onu kapatacağız.
Routine patrol with four bots and stasis. Years later awoke in the strangest of places. Earth was their home now, and in addition, Optimus Prime gave them this mission. Learn from the humans, serve and protect. Live in their world, earn their respect. Family of heroes will be your allies. To others remain robots in disguise. Rescue bots, go to the rescue. Humans in need, heroes indeed. Rescue bots, go to the rescue. Rescue bots.
Çekil, onu parçalayacağım.
Durun, bu cihaz çok değerli.
Woodrow amca.
Woodrow.
Woodrow amca.
Neden bize geleceğini söylemedin?
Sen olduğuna inanamıyorum.
Amca mı?
Babanın erkek kardeşini tanımlayan bir terim bu durumda.
Şefin kardeşi. Şef bize onun ziyarete geleceğini söylemedi.
Veya var olduğunu.
Harika.
<laughs> Evet, birazdan soruları yanıtlarım. Şimdi sana biraz bakayım bakalım. Cody, ne kadar uzamışsın. Küçük gelen kıyafetlerini ben giyerim. <laughs> Dvarma'dan yolladığım kartpostaları aldınız mı? Bir de Ekvador'dan akrep yollamıştım.
Aa, haberim yok.
Ah, yolladım sanıyordum. Unutmuş olabilirim.
Çok şaşırdım. Woodrow, bu uçan canavar sana mı ait?
Ben de seni çok özlemiştim abi. Buraya gel ve beni düzgün karşıla.
Oo, tamam Woody, tamam.
Yüksek kaliteli titanyum, lazer matkabı, otomatik hareket ve sonar navigasyon. Bu çok ciddi bir makine.
<laughs> Evet, benim derin dünya kılavuzum. Yer altını deliyor ve veri topluyorum. Ne bulduğuma inanamazsınız. İşte bu Charlie, hayatım boyunca aradığım şey. Uzaylıların yüzyıllar önce dünyayı ziyaret ettiğinin delili. Böyle heyecan yaparsanız anlatamam ama.
Senin adına sevindik Woodrow amca. Sadece bizim
Eve gelişin bu kadar zararlı olmasa daha mutlu olacaktık.
Üzgünüm Charlie. Ben feribottan inerken cihaz kazara çalışmaya başlamış olmalı. Makinelerden söz açılmışken... <laughs> Anlaşılan en iyi oyuncaklar hala sende. Bu çocukları nereden buldunuz?
Onlar kurtarma robotları. Son teknoloji ürünü acil kurtarma ekibi.
Neler yapabildiklerine bir bak Woodrow amca. Robotlar, araç modu.
Hey! <laughs> Etkileyici. Hey, şu anda kaç kilometredeler? <laughs>
Dur Woodrow sen...
Hey, akşam yemeğinde ne var?
Tamam, abartma Woodrow. Bu babamızın eski külüstürü değil.
Woodrow amcayla tanıştınız.
Woodrow amca bir arkeologtur, yani sayılır. Ayrıca yatırımcıdır, bazen. Dünyanın her tarafında dolaşmıştır, sanırım.
Şefe hiç benzemiyor ama.
Bana ve Graham'a bak. Benim gibi bir adamın böyle bir kardeş olmasını bekler miydin? Buraya gel.
Hey, Kate.
<laughs> Bunu iyi anlamda söylemiş olmalı.
Araştırmalarım beni ikna etti. Piktograflar, piramitler, kalıntılar. Hepsi uzaylıların yapımı, hem de hepsi. Ama siz çocuklar herhalde uzaylılara inanmıyorsunuzdur, değil mi?
Yani olabilir.
Delilleri önyargısız incelerim.
Hayır, olamaz.
İnanmayız diyemem.
Otur ve yemeğini ye Charlie.
Yemek kendi kendine olmuyor. Birinin pişirip getirmesi gerekiyor.
İşte bu bizim eski Charlie. Hiçbir işten kaçmaz. Hey, patatesi uzatır mısın acaba? Az sonra size cihazımın bulduklarını gösterebilirim.
Anlamıyorum. Yani şefin kardeşi neden uzaylı bulmak için bu kadar hevesli ki?
Haklısın. Yani gezegenlerinde bu kadar harika şeyler varken neden bizi bulmak için çabalıyorlar?
Çünkü biz harikayız. Ama kim hediye olarak akrep yollar? Ben yollamam.
Kim bilir? Belki yanında da birkaç tane getirmiştir.
Aa! Çok komik.
Woodrow Burns yüzünden hız sınırını aşmak zorunda kaldım. Ne yazık ki bu beni çok rahatsız etti.
Çoğu insan uzaylıları gökyüzünde arar. Ancak araştırmalarım sonucunda bizim aslında içe bakmamız gerektiğini fark ettim. Dünyanın içine yani. O yüzden ben de her yerden veri toplamaları için bu cihazdan 6 tane icat ettim. Cihazların 5 tanesi hala bir yerlerde veri topluyor. Ama bu cihaz benim ihtiyacım olan o delili buldu. Hem de eski şehrimde buldu. Yani altında. Kayıp bir uzaylı medeniyetin kanıtlarını içeren bir mağara içinde yapılar ve başka...
Bana doğal taş formasyonu gibi geldi.
İletişim sinyalleri.
Damlayan su sesi.
Ve hatta uzaylıların kendileri.
Duvardaki gölgeler.
İşte aramızdaki fark da bu Charlie. Ben emin olmak istiyorum. O yüzden şehrin eski köstebeğini alacağım. Onu hatırladın mı? Çocukken tünellerin sonunda bulmuştuk.
Dev tünel kazıcıyı mı diyorsun? Ama yıllardır kullanılmadı.
Sanırım onu çalıştırabilirim. Sonra cihazımın verdiği koordinatları izleyip sonunda aradığım kanıta ulaşırım.
Bu muhteşem.
Hey, benimle gelebilirsin Cody, hepiniz. Dünyanın merkezine yolculuk fırsatı ayağınıza bir daha gelmez.
<laughs> Harika.
Ben varım.
Harika olur.
Woodrow, benim ailem bir anda her şeyi bırakıp sadece anlık bir hevesle macera peşine koşamaz. Özellikle de...
Özellikle de benimle, değil mi?
Bize biraz izin verir misiniz çocuklar? Sen hep ailenin hayalperesti oldun, bunu anlıyorum. Ama daha birini bile sonuçlandırmadan başkasının peşine düşüyorsun.
Charlie, bu...
Örneğin biz çocukken ben senin şişe roketlerine başlattığın yangınları söndürürken sen o sırada uçan bisiklet yapmaya başlamıştın.
Evet, araştırmalarımın hepsi iyi gitmedi, o konuda haklısın. Ama bu sefer çocuklar ve sen yanımda olursanız odaklanırım.
Biz gelmiyoruz Woodrow. Köstebeği de ödünç alamazsın. Bu konu kapanmıştır.
Üzgünüm çocuklar.
İnsanların kardeş ilişkisi bayağı karmaşık olmalı.
Robotların kardeşleri falan yok mudur?
Hayır, hepimiz tek başınayız.
Ne güzel.
Kendinizi yalnız hissediyor olmalısınız.
Şurada. Başta emin değildim ama...
Beni aramakla iyi etmişsin Heatwave.
Yani bu mavi kristal...
Enerjon. Tüm otobotlara yıllarca yetecek miktarda taze enerji kaynağı. Heatwave, ekibi hazırla. Sabah oraya geleceğim. Ve sonra yer altına iniyoruz.
Baba, Woodrow amca nerede?
Erkenden çıkmış olmalı. Kim bilir nerede.
Ben tahmin ediyorum.
Anlaşılan haklısın Cody.
Burada bekle, tamam mı Boulder? Woodrow amca! Woodrow amca, ne yapıyorsun burada?
Bataryalarını doldurdum. Şimdi mağaranın koordinatlarını gireceğim ve köstebek kazmaya başlayacak.
Ama babam...
Baban araştırmalarımı heves olarak görüyor. Üstünde yeterince düşünmediğimi...
Yanlış anlama Woodrow amca ama bence köstebeği çalarak onun hatalı olduğunu ispat edemezsin.
<laughs> Aslında haklısın Cody. Ama senin abilerin var. Onların seni takdir etmesinin dünyanın en güzel duygusu olduğunu biliyorsun. Ben de babana benimle gurur duyabileceği bir şeyler yapabileceğimi göstermek istiyorum.
Neler oluyor?
Bataryalar aşırı yüklenmiş olmalı. Otomatik pilottayız.
Ne?
Robot bizi çıkar.
Saatte 110 kilometre hız ve 40 derecelik bir açı. Onları asla yakalayamam Graham. Cevap ver Graham.
Optimus araç taşıma tırı mı olmuş?
Merhaba Rescue Botlar.
Güzel kasa.
Rescue Botlarla birlikte Enerjonu yer altını bulduktan sonra onu kasamla yüzeye taşıyacağız, tamam mı?
Elimizden geldiğince yardım etmek isteriz.
Aileni tehlikeye atmak istemiyorum şef.
Harika. Dünyanın merkezine bir yolculuğa daha çıkamıyoruz, öyle mi?
Ancak bize kardeşinin bulduğu koordinatlar gerekecek.
Evet. Orada bir sorun var.
Woodrow birazcık kayboldu.
Heatwave, şef. Optimus, iyi ki buradasın. Şef, Cody ve kardeşiniz içeride. Köstebek onları tünel kazmaya götürdü.
O zaman hemen peşlerinden...
Ona asla yetişemeyiz Heatwave. Çok hızlı ilerliyordu.
Anlaşılan madencilik görevi artık kurtarma görevine dönüştü. Tüm ekip için Rescue botlar, araç modu. Sonra benim arkama binin.
Yanlış anlama Optimus ama sen hepimizi arkanda çekerken nasıl daha hızlı gideceğiz acaba?
Sen orasını düşünme. Bildiğim bir şey olmasaydı böyle söylemezdim.
Koordinatlara yaklaşıyoruz. Artık yataya dönmeli. O, kumandalar çalışmıyor.
Kardeşlerim hep bilmediğin düğmelere basma diye uyarır ama sanırım bu sefer...
Durdurma düğmesi. Hemen bas.
Aa!
Aa!
Çabuk çık Woodrow amca, yoksa ezileceğiz.
La!
Ah!
Ha?
Hey! Bu harika.
<laughs> Her ne anlama geliyorsa katılıyorum.
Burası senin aracının çektiği fotoğraftaki yere benziyor.
Evet, tam olmamız gereken yerdeyiz. Ama dönüşümüz yok.
Babam bir kurtarma harekatı başlatır. Hatta çoktan başlatmıştır.
Cody, kimse burada olduğumuzu bilmiyor. Onlara kim haber verecek? Buldozerin mi?
Şef Burns, bence siz ve aileniz sıkı tutunsa iyi olacak.
Ne?
Çıldırmış bu!
O Optimus Prime. Sakin ol.
İstatistiksel olarak bu manevra imkansız olmalıydı.
Woodrow amca, baksana.
Ha, bu benim aracımın keşif gezisi sırasında kazdığı tünel olmalı.
O zaman bizi yüzeye ulaştırır değil mi?
Ona ulaşsak bile içinden geçemeyeceğimiz kadar küçüktür. Bekle. Bunu daha önce gördüm.
Uzaylı yapısı buradaymış.
Aa, baban haklıymış. Sadece taş formasyonu. <laughs> Ve bu da uzaylı iletişim sinyali.
Woodrow amca, bu başka kanıt bulamayacağımız anlamına gelmez. Asla bilemezsin. Uzaylılar gerçekten de olabilir.
<laughs> Evet.
Bizi buldular. Sana gelecekler demiştim.
Ha? Bundan pek emin değilim evlat.
Akrepler mi?
Hayır. Çok daha kötüsü.
Aa, aa.
Şu yeni robot çok etkileyici.
Ha?
Ha?
Baba!
Bu tarafa yönlendirin.
Oh Cody. Neden buraya geldiniz? Sana bunu yapmamanı...
Onun suçu değildi baba. Köstebek birden hareket etti.
Hayır Cody. Baban haklı. Bu kovalamaca aslında gerçekten benim yüzümden başladı. Seni tehlikeye attım ve bu yüzden özür dilerim.
Teşekkürler Woodrow. Özürün kabul edildi.
İşin kötü tarafı, tüm bu yolculuk bir hiç uğrunaydı. Kayıp medeniyet, uzaylı kanıtı falan yok. Sen haklıydın Charlie. Ben tüm hayatımı sadece gölgeleri kovalayarak geçirdim. Yüzeye çıkar çıkmaz eve döneceğim ve ailenin yakınına yaklaşmayacağım.
Neden gölgelerden söz ediyor?
Sessiz ol. Daha sonra açıklarım.
Ama Woodrow amca sen ne yapacaksın?
Emin değilim ama bunu kabullenmeliyim. Atlantis, Shangri-La böyle şeyler yok. Ve uzaylılar bizi hiç ziyaret etmedi çünkü öyle bir şey de yok.
Ne?
O aileden biri baba.
Başarısız olduğunu düşünmesine izin veremezsin.
Yani o Kate olsaydı moralini düzeltmeye çalışırdım. Belki.
Söyle ona baba.
Bana ne söyleyecek?
Woodrow, canım kardeşim. Shangri-La'yı veya Atlantis'i bilemem ama yine de sana bir şey söyleyebilirim. Uzaylılar var.
Bunu yapman gerekmiyor Charlie. Benim moralimi düzeltmiyor bu.
Belki bu düzeltir. Ekip, kendinizi tanıtın.
Heatwave, çok memnun oldum.
Benim adım da Chase. Abinin polis ortağı olmakla gurur duyuyorum.
Boulder.
Blade, artık rahatça konuşabildiğime göre o örümceklerin çok korkutucu olduğunu söyleyebilir miyim? Buna kanmam.
Ben Optimus Prime ve Şef Burns doğru söylüyor. Dünya insanlarına göre biz uzaylıyız. Gezegenimiz Cybertron'u sanırım sizler bilmiyorsunuz.
Hangi galakside olduğunu söylerdik ama onu da bildiğinizi sanmıyoruz.
Haklıydım, haklıydım. Bu muhteşem. <laughs> Cihazım işe yaradı. Charlie, uzaylıları buldu. Ama onları senin sakladığını tahmin edemedim. <laughs> Yani siz Cybertroyalısınız.
Cybertronluyuz.
Tamam. Dünyaya bir şeyler mi bırakıyordunuz? Hem de yüzyıllardır.
O uzun bir hikaye. Başka bir gün anlatırım.
Aa, biliyordum. Hey, teşekkür ederim Charlie. Sırrını benimle paylaştığın için.
Graham'ın dediği gibi biz bir aileyiz. Ve aileler işte böyle yapar. Ayrıca bunu yapar.
Hey, hey, yapma Charlie, yapma, yapma. Hayır, hayır, hayır.
Bu hareket sanırım kardeş ilişkilerinde evrensel bir hareket.
İşimize bakalım ekip. Enerjonu taşımamız gerek.
Bu taraftan.
Heatwave!
Cody, hadi.